Balığı bile güzel. Lan bu kadar videosu olduğunu bilmiyordum ya. Çok videosu varmış. Tamam. Tamam, seçiyorum bir tanesini sırf fikri, ana fikri anlayın diye. Juicy Beef Vegetables. Niye İngilizce oğlum başlıklar? Ha doğru, İngilizce olur tabi. Hadi bunu bir deneyelim. 4K. Aa, 4K yokmuş. Doğru, en popüler, çok mantıklı. Güya YouTuber olacağım. Tam bir sığırım ya. Roasting huge beef. Whole chicken fried. Yok, bunlar da değil. Bir juicy beef ribs. Bunu izlemişim zaten. Homemade chicken döner. Şu da güzel. Bu ne lan? Beef cooked in a glass mı? Juicy kebap beef liver. Delicious dinner. Sanki az evvelki daha iyiydi. O oradaki et daha iyiydi yani. Evet. O et daha iyiydi. Ay, kaybettim onu değil mi? Tamam, o zaman şuradan. Tamam, bir tane seçiyorum arkadaşlar. Bari güzel. Döner mi? Yok, döner olmasın. Lamb testicles mı? Hocam onu da yemeği ver ya. Onu da yemeği ver mesela. Bunu da yedim. Kokoreç de yaptı. Onu da izledim. Special Delicacy. Ya Cengiz Han usulü et vardı. Stone kebap mı? Thunder Stone kebap. Döneri de döneriz. Şimdi buraları geçiyorum arkadaşlar. Siz kendiniz izlersiniz. Hani ben olayı size göstermek için şey yapıyorum.
Esas mesela ki
Aa, konuşuyor da. Chat'i kapat.
Potato.
Bir de yemeği yapıp yapıp süper diyor. Süper. Dur. Tamam. Ana fikir olması için biraz izleteceğim. Sonra şey yapacağım. Ben de o sırada bir lavaboya gideyim. Ben çünkü çoğunu ezberden biliyorum. Geliyorum hemen. Süper. Bu var ya. Kardeşim siz bana et deyin. Siz yemek videosu istiyorsanız ben size kralım. Ben kardeşim. Ben ders almam. Ders veririm et videolarında. Gece bir izleniyor Sadomi. Lan bir izleniyor. Bir acıkıyorsun gece. Aklın şaşar. Böyle bir şey olamaz. Süper. Süper. Geliyorum ben. 3 dakika AFK'yim. Dayı setup'ı kursun.
Hello guys, welcome to Wilderness Kitchen. Today we are cooking meat on rock. Esas mesele ki çatlamıştı. Tıman adı mesele hadi. Şeyle şimdi küçük yapır. Potato. Tomato. Cemaat dik akızı şeydunanı. Çırçı sadızın toguz. Emenegi. Eggplant. Sapor sidis pudini. Beş. Onion. Salt. Pepper.
Ина къуцуй май марахлы. Ина ахпа яд эцигиз маза. Ибур танвач.
Nasıl ama? Ne eti lan? Su içiyorum oğlum ben. Deli. Etmet yok. Afiyet olsun.
Пара
Bir de bu dayı da şey var. Pişirip sonra çocuklara falan yedir. O ne şanslı çocuklar ya. Allah'ım keşke Azerbaycan dağlarında çocuk olsam yani. Görüntü mükemmel, çekim mükemmel. Allah'ım. Taşı yıkayacak tabii. Adamın akarsuyu kendi değirmeni var ya. Ete bak. Bu arada bu konuşmuyor da konuşmaya başlamış. Bu video ne zaman bakacağım. Ben izlediğim hiçbir videosunda konuşmuyordu. Ne zaman lan bu? Ha, 2020. Ben son dönem 4K'larını. Bunu da bir izleyelim. Bir de 4K gösteririm. Var ya, çürürsünüz bunu izlerken. Bana önerirsiniz. Diyeceksin o kuyruk yağını ne yapacak?
Salt pepper.
Salt pepper. O kuyruk yağını görürsünüz şimdi ne yapacağını.
Чулан институт фена олух ична. Акадар ична хъсан хизми.
Yalan bunlar değil mi? Böyle bir et yok. Sabret bak, sonuna kadar bir sabret. Zaten 3-4 dakikası kaldı. Dönerine de bakarız. Taşı gördünüz değil mi? O kadar da lezzetli değildir be zaten Sadomi. Değil değil abi.
Birinci izva şeyi.
Ben bunu izleyip izleyip gittim hamburger söyledim. Böyle bir hayal kırıklığı olamaz. Bak şimdi bak. Bak. Küçük bilgi, ben yağdan haz etmem bu arada. Bakın ben yağdan haz etmem. Aranızda benim gibi de mutlaka vardır yani. Ama şimdi bak. Bak seyret. Bak. Etin en iyi yağı... Evet evet. Bak böyle yağı gör şimdi sen. Gör, anlayacaksın zaten.
Rock. Şöyle çırçada mı ku? Boğazına arada.
Bu arada burada öyle rare, medium rare falan yok kardeşim. Burası Azerbaycan yaylası. Burada her şey well done. Onu da titrettirtmeyin elimi. Burada well done. Çok pişmiş. Ağır çekim var lan. Olan var olmayan var. Kardeşim kimse de yok. Serhat zaten. Yok diye izliyoruz. Ben bunu ilk defa izliyorum bu arada. Bak o yağlar nasıl pişti, gördünüz mü? O yağlar nasıl pişti kardeşim. Tamam onu daha pişirme zaten, o tamam. O ekmek oldu oldu. Ramazan pidesi mi lan o? Böylece yağı hiçbir şey de boşa gitmedi. Tamam. Hepimiz de aç köpek gibi bakalım böyle. Mükemmel.
Neymiş öyle medium rare falan.
Saat mümkündür.
Onları da al.
Meat is ready.
Eyvallah.
Eme belki bir. Hana. Gelişine kıdırdınız ki içine. Dumanı ka, şunu ka.
Eti nasıl seversin? Ben orta pişmiş. Nasıl? Ha, soğan var bende. Soğan pişirip şey yapabilirim.
Olmuş olan cafiye.
Ay, vallahi eline sağlık. Böyleydi. Ardem eyvallah, hoş geldin. Yani ben ana fikri anlamışsınız diye tahmin ediyorum. Bana video önerirken her şeyi önerin ama et videosu öyle Hatay sandık içi, fındık kabuğu, bıncık başı falan. Yemekse ben size hallederim. O iş bende. Size göstermemek için ben bakıyorum şu anda. Hearts of Iron çok zor be pembe. Çok vakit lazım onu öğrenmek için. Yok, sponsorlu içerik değil. Yok. Bugün tek tek sponsor şeyi chatte görüyorsunuz arada. Disney Plus'ın yeni içerikleriyle ilgili linke tıklayarak da bakabilirsiniz. Şu anda tek o. Yiyecek tarafında açız yani.